Arkadaşlar, Zamana Karşı diye 2011 yapımı bir film var. Bu filmle ilgili ben bir yazı yazmıştım. Hatırlayanlarınız vardır belki. Yani konusu enteresan geldiği için yazmıştım. Daha doğrusu konusu enteresan değil ama işlemeleri çok enteresan olmuş. Filmde anlatılan şu: insanlar aldıkları hizmetin bedelini veyahut da malın bedelini hayatlarından zaman olarak ödüyorlar. Mesela diyelim ki tatil yapacaksınız. Tatile gittiğinizde hayatınızdan atıyorum 2 haftayı eksiltiyorlar. Yani kasada bu işlemi yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi gerçeği düşündüğümüzde, film senaryosundan çıkıp gerçeği düşündüğümüzde zaten olan şey de bu. Yani insan 2 hafta çalıştığı parasıyla veyahut da ne bileyim bir hafta çalıştığı parasıyla gittiği yerin lükslüğüne bağlı olarak hayatından bir dönem harcamış oluyor yani. O parayı veriyor çünkü. Bir ay çalıştığı sürenin parasını veriyor. Bir ayını satmış oluyor bir tatil için. Veyahut da bir kol saati için. Veyahut da ne bileyim işte oturduğu evin kirasını ödemek için. O yüzden konusu bana enteresan geldi. İşlemeleri de çok güzel olmuş. Fakat film bu zamandan da bahsetmiş. Nasıl bahsetmiş şimdi kısacık böyle bir fragmanı var. Onu yayınlayacağım. 2011 yapımı bir film. 2011'de refah seviyesi yüksekti. Ama demek ki işte bu filmi yapanlar bazı şeylerden haberdarlar. Ve neden haberdarlar? İzleyelim bakalım.
Zaman dilimleri neden var? Peki gettodaki vergiler ve fiyatlar neden bir günde artıyor sanıyorsun? İnsanların ölmesini sağlamak için yaşamsal harcamaların değeri artıyor. Yoksa nasıl birilerinin milyonlarca yılı olurken diğerlerinin yok? Ama gerçek şu ki herkese yetecek zaman var. Kimsenin
Ne kadar açık değil mi? Gettodaki fiyatlar neden bir günde artıyor diyor. Yaşamsal ihtiyaçları arttırıyorlar ki insanlar ölsün diyor.
Adamlar her şeyi çok iyi biliyorlar ve bizi harika yönetiyorlar. Dünyayı yönetiyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Peki son cümle dikkatinizi çekti mi? Gerçek şu ki diyor, herkese yetecek kadar zaman var diyor. Bu ne demek? Yani yeme içme gibi temel ihtiyaçları karşılamak için dünyanın kaynakları yeterli. İstediği kadar nüfus fazla olsun. Eğer insan kötü niyetle müdahale etmediği sürece dünya herkesi besleyecek kadar cömert. Bunu söylemek istiyorum. Başka filmler de böyle kafamda bir şeyler estirirse arada böyle paylaşımlar da yapabilirim. Uyanık olmak lazım. Hani uyanık olmak ne kadar fayda sağlayacak onu da bilmiyorum ama yine de uyanık olalım. İyi günler.